Evet Nilsu Hanım, öncelikle çok şıksınız. Hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız?
Hoş buldum Tolga'cığım. İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Güzel bir konserdeyiz. Aynı zamanda anlamlı da bir konserdeyiz. Tamburi Cemil Bey'in anısına düzenlenen bir konser. Neler söyleyeceksiniz?
Valla çok gurur verici bir gecedeyiz. Yani Musiki Eğitim Vakfı'nın düzenlediği bir gece.
<clears throat> Hı hı,
Ve burada olmak bana güzel hissettirdi, huzurlu, iyi hissettirdi.
hı hı,
Ki her şeyden öte yani yeni kuşağın da artık geçmişten gelen bu güzel sanatımızı yani bilmeleri lazım. Böyle bir şey var ve bunu yaşatmak için buradayız şu an.
hı hı, hı hı. Bunun dışında siz neler yapıyorsunuz? Hemen size dönelim. Tatiller devam ediyor bildiğimiz kadarıyla.
Evet, devam ediyor.
Hı hı, hı hı.
Annemler geldi. Ailecek evde vakit geçiriyoruz.
Hoş geldiler.
Bazen dışarı çıkıyoruz falan.
Hı hı,
Keyifli, maneviyatımı doyurduğum güzel günlerim oluyor.
hı hı. Peki yeni sezonda bir proje olacak mı? Sizi görecek miyiz ekranlarda?
Ya aslında şöyle, bu hafta bana 5. <laughs> soruldun. Ama şöyle, tabii ki de olacak. Bu sefer gerçekten çok içime sinen bir projenin gelmesini bekliyorum. O yüzden bekliyorum şu an.
Hı hı. Peki sizi tamamlayan projenin ne olmasını istiyorsunuz? Hani çok ters köşe bir karakter mi istersiniz?
Yani bir kere komedi oynadım, çok sevdim. Dram oynadım, ağır dram oynadım, onu da çok sevdim.
Hı hı,
Ama böyle tek düze gitsin istemiyorum. Ya hep çok komik ya da tek çok dram. Öyle değil ama hayatın içinden olsun istiyorum.
hı hı,
Gerçeklik olsun istiyorum. Ya, bugün burada çok mutsuz olabiliriz ama ertesi gün başımıza gelen şey bizi güldürebilir.
hı hı,
Yani bunun anda kaldığımız bir dizi çekmek istiyorum. Gerçeği anlatan.
hı hı.
Onu bekliyorum ben.
Peki dijitallerle ilgili düşünceniz nedir? Dijitali proje yapmayı düşünüyor musunuz? Hiç düşündünüz mü?
Tabii ki de düşünüyorum. Oradan da öyle o tarz güzel böyle işte farklı işte evet ikon diyebileceğimiz bir karakter çıkarsa neden olmasın?
Hı hı, hı hı, hı hı. Peki tekrardan bir ara tatil olacak mı? Çok hı hı.
Şu an mı?
Bir tatil yaptınız bildiğimiz kadarıyla.
Şu an tatil yaptım.
Hı hı,
Yani şu şimdilik yeter ama belki bir ay sonra doğum günüm yaklaşıyor.
hı hı,
Onun için bir yurt dışına çıkabilirim.
hı hı,
Belki kendi ülkemde güzel yerlere gidebilirim.
hı hı. Bunun dışında da sormak istiyoruz. Siz sürekli cevaplamak istemiyorsunuz ama biz de sürekli sormak durumunda kalıyoruz. Özel hayatınızda çok konuşuluyor, merak ediliyor aslında. Hakan Bey'le de güzel giden bir beraberliğiniz vardı ama noktaladınız. Bunun hani birinci ağızdan sizden duyalım. Siz neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Yani
Geçtiğimiz günlerde de verdiğimiz bir röportajınızda aslında bir açıklama yaptınız. Aklımda olan yanımda değil şeklinde.
her şeyin hayırlısı gerçekten.
Hı hı,
Bu konuyla ilgili gerçekten konuşmak istemiyorum.
hı hı,
Ben bence çok doğru bir insanım. O kendince çok doğru bir insan.
hı hı,
Başkaları kendilerince çok doğru bir insan ama bazen beraber iyi olmuyorlar.
hı hı, hı hı,
Yani herkes kendi hayatına saygı duymalı. Ben bunu düşünüyorum. Ben şu an çok keyifliyim, çok mutluyum.
hı hı,
Hatta huzurluyum.
hı hı.
Huzur her şeyden ve yani kafa rahatlığı her şeyden çok daha önemli bence.
Peki tekrardan bir barışma olur mu? Aslında çok da sevildiniz, çok da yakıştırıldınız sosyal medyalarda da çift olarak.
Ya bununla ilgili gerçekten konuşmak istemiyorum. Bakın çok güzel bir gecedeyiz.
Hı hı.
Yani çok da keyifli vakit geçirmeye çalışıyorum burada.
Peki o zaman daha fazla tutmayalım sizi. Çok teşekkürler.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz Nilsu Hanım. İyi seyirler.